Vuruşlarını yapıyor. Tekrardan mesela ne yaparız? Gene bir iki vuruşu, bir iki vurur. Ee, sol atarken sola sol giriyorsun. Aşağıdan yukarıya doğru bağlıyorsun. Hadi bakayım. Evet. Daha sert. Bilirsin Gürkan. Şimdi aşağıdan yukarı. Şart Gürkan, sen de sol sağlar. Bas. Bak. Ve çık bir daha, çık bir daha, şimdi bas. Bas.
Ya bu süreçte zorlu bir çalışmalar oldu şahsen. Ee, işte pandemi dolayısıyla. Ama yaptık. Ee, sabah akşam antrenmanımızı eksik etmedik. Ee, zorlu oldu ama oldu yani. İstanbul'a gidiyorduk günde, haftada iki kez. Ee, sparring yapmaya, dövüşmeye. Orada da antrenmanlarımızı yapıyorduk. Burada da çalışıyordum. Doluşuyorduk. Kocaeli'ye de gittik. Ya oraya şampiyonlukla gittim. Şampiyon olmaya gittim yani. Ee, oldum da. Tabii biraz zorlandım mı? Zorlandım. Yani karşımdaki de bir şampiyondu nasıl olsa. Ama, ama şampiyon oldum.
Bas.
Hedeflerin, amaçların ne?
Hedeflerim kesinlikle dünya şampiyonu olmak. Ya onun ötesi yok. Olmak istiyorum yani. <laughs> Hedefim şu an gözümü diktim olacağım.
Şimdi iki bin on yedi yılında başladı Ece spora. Tabii sürekli hiç idmanları aksatmadan geldi. Tabii çok kısa zamanda bunu hem Türkiye şampiyonluğu hem Avrupa şampiyonu olarak meyvesini aldı. Avrupa şampiyonasından sonra e, Dünya şampiyonası vardı. Ona tabii ki hiç ara vermeden hazırlandık. Güzel hazırlandık. Ama bu pandemiden dolayı e, tabii ki hiçbir şey yapamadık. Bütün her şey kısıtlandı. Ama biz o dönemde de e, çalışmalarımızı bırakmadık. Çok iyi hazırlandık. Yani özel beslenme uzmanı e, ayarladık. Kondisyoner ayarladım. E, sabah akşam idman. Haftada işte bir gün e, şey veriyoruz, dinlenme veriyoruz. Yoğun çalıştık. Çünkü Şey değil, profesyonel bir sporcu değil. Yani boks mazisi de fazla olmadığı için öğrenme süreci var. E tabi bu süreçte sürekli çalışmak gerekiyor. Her türlü yardımı da aldık yani. Diyebilirim ki Türkiye'de e, bizden daha iyi çalışan kimse olmadı. Bunu da dünya şampiyonası seçmelerinde gösterdik. Yani çok zor bir maç. Geçen yılın e, altmış dokuz kilodaki şampiyonuyla dövüştük. Yani dünya şampiyonasında da şu anda hiç abartmıyorum ve şampiyonluk bekliyorum.
Tek. Evet. Hop. Bir, iki, üç, dört, beş. Hop.
E, bayanlarda bazı şeyler zor olur ama Ece çok dövüşken bir yapısı var. E, sürekli ikili üçlü kombinasyon yapıyor, hiç durmuyor. Bitmeyen bir enerjisi var. Biz de iyi çalıştık tabii. E, çok ümitliyiz. Yani e, ben çok güveniyorum kendisine. Kendisi de şey yani böyle normalde boks tabii ki biraz ağır e, spor, e, bir dövüş sanatı gibi olduğu için ne yapıyor? Çekiniyor insanlar ama Ece çok iyi bir örnek. E, maça çıktığı zaman e, hiç durmadan dövüşebiliyor. İyi hazırlandık yani biz e, çok ümitliyim. Dünya şampiyonu olacağız. iki bin yirmi dört olimpiyatlarına mesela Ece, e, bakanlıktan isimleri alındı bunların, gelecek vadeden sporcuların. Yani bu konuda devlet de e, güzel çalışma yapıyor. E, iki bin yirmi dört olimpiyatlarına gidebilecek çocuklar arasında artık onlar neler yapacaklar onu şu anda bilmiyoruz tabii. E, biz ona göre çalışıyoruz. Hemen bu dünya şampiyonasının peşinden iki bin yirmi birin Avrupa şampiyonası var. İşte Eylül ayında olacak. E, orada hazırlanıyoruz. Durmayacağız. Sürekli çalışacağız. Yani bir şey yapıyorsak onun hakkını vereceğiz.